Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olun, zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve tığımı tanıtarak başlayayım. üç rengim var. Üçünün markaları da Tunç. Tunus işi çalışacağım. Tığımın numarası üç buçuk milim. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben sarı rengimle başlayacağım. İpimi doladım. Hemen kilit zincir vurarak zincir çekmeye başlayalım. Şöyle modelimiz için on dokuz tane zincir çekeceğim. Model anlatabilmek için iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir oldukça bol çekelim. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane zincir benim için yeterli. Şöyle ipimi dolayacağım. Hemen buradan birinci zincir boşluğumuza batarak ilmek topluyoruz. Sıradakine hiçbir zincir boşluğu atlamadan tek tek zincir boşluklarımıza batarak ilmeklerimizi toplayalım. Toplamda on dokuz tane ilmeğimizi çıkardık. Şimdi buradan önce iki çıkıyorum. Sonra ilmeğimle beraber iki iki çıkarak sıra başına gelelim. İlk sıramız bu şekilde olacak. Hemen ikinci sıramızı da şöyle öne doğru dolayarak ilk ilmeğimi şöyle önden alarak ipimi öne veriyorum ve ilmek çıkarıyorum. Bir sıra kıvrılma olmasın diye ters örüyoruz. Bu sıramızı da yapıp bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, bu sıramızı da yapıp sıra sonuna kadar geldik. Son iki ilmeğimizi şöyle iki katlı olarak alalım ki kenar kısmımız başak gibi ilerlesin. Yine buradan İlmeğimizle beraber iki iki çıkarak sıra başına gelelim. Evet, yapıp sıra sonuna sıra başına geldik. Son iki ilmeğimiz kaldı. Renk değişikliğine geçtik ve iki ilmeğimden geçerek sarı rengimi iyice sıkıyorum. Burada bir ilmek üstünde hemen bu değil sıradaki ilmeğimizi şöyle alarak iki, sıradakini önden alıyorum, üç ve önden alıyorum. Toplamda dört tane ilmeğimizi bu şekilde çıkardık. Bir sefer doluyorum. Hemen burada bakın aradaki ilmeğimi şöyle arkadan batarak buraya doladığımızla beraber şöyle ilmek çıkarıp bir trabzan yapıyoruz. Tekrar doluyorum. Yine aynı yere batarak yine iki tane çıkıyorum. Burayı bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı yere şöyle iki çıkıyorum. Dolamamla beraber üç doluyorum. Aynı yere iki daha çıktım. Burayı dört, tekrar doluyorum. Yine aynı yere. Buraya toplamda beş tane trabzan yaptım. Şu beşini dört taneyi kenarda bırakıyoruz. beşini tek seferde çıkıyorum. Bir zincirle kapatıyorum. İpimi dolayacağım. Hemen buradan bakın şu ilk ilmeğimizi unutmayın. Şurayı hemen buraya batarak şöyle top, tomurcuğumuzu diyelim şöyle dışarı çıkarıp buradan bir ilmek çıkarıyoruz. Hemen sıradaki ilmeğime batıyorum. Sıradaki ilmeğimi yine düz alıyorum. iki, sıradakine üç ve dört. Bakın baştaki ilmeğimizle beraber bakın burada dört var, burada da iki, dört, beş var. Tekrar doluyorum. Yine aynı işlemi yapacağız. Şöyle sıradaki ilmeğimi arkadan batarak dolamamı bir trabzan yapıyorum dolamamla. Tekrar doluyorum. Aynı yere iki trabzan doladım. Burayı toplamda beş tane trabzan yapıyoruz. üç, dört ve bakın şöyle iki, beş. Toplamda beş tane trabzan çıkardık. Şimdi buradan bakın iki, iki, dört, beş. beşini tek seferde çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum ve buradaki birinci ilmeğimi önden alarak şöyle tomurcuğumu yuvarlanmış şöyle öne alarak bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar sıradakine iki, üç ve dört. Bununla beraber beş tane ilmeğimiz oldu.
Tekrar burada bir sefer doluyorum. Hemen sıradaki ilmeğimi yine şöyle arkadan batarak buraya yine beş tane ikili trabzan yapalım. iki, ipimi doluyorum. Doladım. Aynı yere üç, dört ve beş. Toplamda beş tane trabzanımızı yaptık. beşini beraber çıkıyoruz. Burada dört, burada da bir kalıyor. beş. Bir zincirle kapatıyorum ve şöyle ilk ilmeğimi önden alarak ilmek çıkarıyorum. Sıradaki ilmeğimi önden alıyorum. iki, üç, başta dört almıştık. Burada da iki şeklinde alarak yine burada da dört alıyoruz. Bakın çok güzel bir görüntüsü var. Hemen buradan ilmeğimizle beraber iki iki çıkarak bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, yapıp sıra sonuna geldik. Şimdi yine bu ilmeğimizi beraber çıkarak kapatıyoruz. Tekrar bu sırayı şöyle hiçbir işlem yapmadan düz örüyoruz. Şu baştaki ilmeğimizi de unutmayalım. Tek tek bu şekilde toplayıp sıra sonuna gelelim. Evet, yapıp sıra sonuna geldik. Sondan ikişer alarak şöyle bu sıramızı da bitiriyoruz. Hemen buradan yine dönüşlerimiz hep aynı. iki iki çıkarak şöyle sıra başına gelelim. Evet, bu sıramızı da yapıp sıra başına geldik. Şimdi yine aynı işlemle hemen sıradaki ilmeğimi alarak ikinci sıramı yine düz bir şekilde, burayı nasıl ördüysek burayı da aynı şekilde düz bir şekilde örüp yine sıra sonuna gelelim. Evet, sıra sonuna geldik. Sondan yine şöyle ikişer alarak, iki katlı alarak başak gibi olmasını sağlıyoruz kenar kısmımıza. Dönüşlerimiz hep aynı demiştik. Bu sıramızı da yine başa gelelim. Evet, bu sıramızda sıra başına geldik ve krem rengi ipimi aldım. Buradan iki ilmeğimden geçerek devreye geçirdim. İyice sıkalım. Hemen şurada bir ilmeğim üstünde ikinci ilmeğimi önden alıyorum. üç ve dört. Başlar ve sonlarda her zaman dört tane ilmeğimizi bu şekilde alıyoruz. Burada bir sefer doluyorum. Hemen tam toplamış olduğumuz Topçuğumuzun başına şöyle bakın denk gelecek şekilde arkadan geçerek yine aynı burada yaptığımız işlemi burada da yapıyoruz. dört tane trabzan yapıyoruz. Yine aynı yere iki doladım. Aynı yere üç doladım. dört bir iki üç dört doladım. Yine aynı yere beş. Toplamda beş tane, şuradaki dört tane kalıyor. Şu beş taneyi tek seferde çıkıyorum ve bir zincirle kapatıyorum. Hemen ilk ilmeğimi önden alarak şöyle topçuğumu öne veriyorum ve ilmek çıkarıyorum. bir, sıradakini iki, üç, dört, dört tane. dört tane ilmek, bununla beraber beş. beş tane ilmek ve doluyorum. Yine bakın şu topçuğumuzun başına arkadan dolayarak iki ilmeği çıkarıp burada yine beş tane trabzan yapalım. iki, üç, dört, beş. Dolgularımız hep üst üste olacak şöyle. Şimdi beş taneyi beraber çıkıyorum. Bir zincirle kapatıyorum. Hemen birinci ilmeğimi alarak şöyle öne veriyorum. İlmek çıkardım. iki, iki bununla üç ve dört. Bununla beraber beş. Tekrar burada da aynı bir tane bundan yapalım. Sonra gelelim. Evet, burayı da yaptık. Yine ilk ilmeğimden ön, ilk ön ilmeğimi önden alarak ilmek çıkarıyorum. iki, başlarımız sonlarımız hep dört tane ilmekle oluyor. Şöyle burayı da iki katlı alarak bu şekilde modelimiz çok gösterişli, çok güzel bir model. Yine iki iki çıkarak bakın bu şekilde modelimiz sıra tekrarı. Yine iki, bundan şöyle mavi sıramdan iki sıra yapacağım. Beyaz sıralardan yine topçuklarımızı bu şekilde koyacağız. Dediğim gibi sıra tekrarı. Hemen ben büyük bir parçada yapacağım. Modelimin son haliyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok şirin, çok tatlı bir model. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, bunu, bunu nerelerde kullanabiliriz? Bunu bebek battaniyelerinde, çantalarda, atkılarda, berelerde birçok yerde kullanabileceğimiz çok tatlı, çok şirin bir model oldu. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.